Alışmanız lazım. Elini sür çama, onu kokla.
Ya ben böyle hani sizinle yarım saat konuşacağım ama.
Ankara Şahcivan Perçemi, bilimsel adıyla Achillea Ketenoğlu. Bunlardan sadece bir tanesi. Tabii adını Ankara'dan alan 12-13 farklı türümüz var. Yine Şahcivan Perçemi bu yönüyle burada ilklerden biri bizim için. İlk defa üretilen, ilk defa üzerine çalışmalar yapılan bir tür. Tabii Achillea yüzyıllardır bilinen bir familya aslında. Yıllar önce savaşlar sırasında bu Achillea türlerinin çiçekleri, gövdelerinden kanamaları durdurucu olarak faydalandığı çok iyi bilinmektedir. Hatta adı da Achilleus'dan gelmektedir, Achillea. Gene Achillea Ketenoğlu'nun endemik vadi ile birlikte hem moleküler çalışmaları hem tıbbi aromatik faydalarıyla alakalı çalışmalar ilerleyen süreçlerde daha ileriye taşınacaktır. Şu an araştırmalarımıza göre Polatlı civarında çok dar bir alanda yayılış gösteriyor. Tabii biz bunun her sene hem arazide hem de burada takiplerini sağlıyoruz.